Melisa Kaya'yı dün ekranlarınıza getirmiştik. Okula gitmek istediğini, bunu kendi başına yapabilmesi için akülü sandalyeye ihtiyacı olduğunu söylemişti. İyi haber bir gün sonra geldi. CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Melisa'ya akülü sandalye hediye etti.
Ben dışarı çıkamadığım için tekerlekli akülü araç istiyorum ve annemin kucağında gezmek istemiyorum. Özgürce gezmek istiyorum dışarılarda.
Geçtiğimiz gün Melisa'nın bu isteğini ekranlarınıza getirmiştik. Sadece bir gün sonra Melisa akülü sandalyesine kavuştu. CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Melisa'nın bu isteğine kayıtsız kalmadı ve akülü sandalyesini teslim etti.
Melisa'nın akülü sandalyesi teslim edildi. Melisa'nın mutluluğuysa gözlerinden okunuyordu. Melisa hem Türkiye Sakatlar Derneği Başkanı Metin Fırat'a hem de CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'a teşekkür etti.
Ben bugün için çok mutluyum ve Gürsel Erol abiye çok teşekkür ediyorum. Metin Başkan'a teşekkür ediyorum.
Milletvekili Erol da Melisa'yı görüntülü arayarak bir ihtiyacı olduğunda her zaman yanında olduğunu söyledi.
Seni dün akşam televizyonda seyrettim. Çok duygulandım. Ve bugün arkadaşlara söyledim, bu yeğenimizin neye ihtiyacı varsa hemen halledin diye. Araban geldi mi? Oldu mu sana?
Evet.
Tamam. Peki başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok.
Teşekkür et.
Tamam, başka bir şeye ihtiyacın varsa Metin amcana söyle, o bana iletsin, tamam mı?
Türkiye Sakatlar Derneği Başkanı Metin Fırat, CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'a teşekkür etti.
Bugün yine Melisa kardeşimizin evindeyiz ve mutluyuz. Neden mutluyuz? Sayın Milletvekilimiz Gürsel Erol Bey bugün Melisa kardeşimizin sesine kulak vererek akülü aracını getirip teslim etti kendisine. Melisa kardeşimiz özgürlüğüne kavuştu. Annesinin kucağında, babasının kucağında gitmeyerek arabasıyla hem akülü aracına hem evin içerisinde hem mahallede dolaşacak özgürce. Biz burada hem Kanal 23'e, Sayın Vekilimiz Gürsel Erol'a buradan çok çok teşekkür ediyorum. Sesimize kulak verdi.